Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Açık öğretim liseleri birinci dönem kayıt işlemleri devam ediyor. Meslek liseleri kayıtları bitmişti. altı Ekim'e kadar uzatıldı arkadaşlar, onu da söyleyelim. altı Ekim'e kadar Mesleki Açık Öğretim Lisesi'ne ve de Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi'ne yeni kayıt ve kayıt yenileme işlemleri devam edecek. altı Ekim'e kadar süresi uzatıldı. Açık öğretim liseleri ve de açık öğretim ortaokulu için kayıtlar on altı Ekim'e kadar devam ediyor. on altı Ekim'e kadar işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Biraz daha zaman var. Kayıt işlemlerinizi yapıyorsunuz ama ders seçimleri bir türlü açılmadı. Hala ders seçimlerini açmadılar. Ders seçimlerini ne zaman açacaklar? Ders seçimleriyle ilgili resmi siteden herhangi bir açıklama gelmiyor. Sisteme bakıyoruz, öğrenci sayfanıza bakıyoruz. Ders seçimleri açık değil. Ders seçimlerini acaba ne zaman açacaklar? Neden açmıyorlar? Gerçekten artık merak etmeye başladık. Herhalde derslerle ilgili bazı güncellemeler vesaire olacak. Yoksa şu ana kadar ders seçimlerini açardılar. Pazar günü ek sınav duyurusu yapıldı. Ek sınav için belki dedik ders seçimlerini açmamışlardır ama ek sınav duyurusunun yapılmasına rağmen ek sınav duyurusu yapıldı. Kaç gün geçti? Hala yine ders seçimlerini açmadılar. Demek ki ek sınavda değilmiş ders seçimlerinin açılmama nedeni. Ek sınav duyurusu gelince belki dedik hani ek sınava gireceklerin kayıtlarını yenilediler, derslerini seçtiler vesaire. O yüzden ders seçimlerini belki açmamış olabilirler diye düşünmüştük ama ders seçimlerinin açılmama nedeni ek sınavda muhtemelen değilmiş. Çünkü ek sınavın duyurusu da yapıldı. Hala ders seçimlerini açmadılar. Ders seçimleri acaba neden açılmıyor? Gerçekten merak ediyoruz. Ders seçimlerini niye açmıyorlar? Ne zaman açacaklar? Derslerle ilgili herhangi bir değişiklik vesaire mi var acaba? Ders seçimleri açıldığında zaten onu göreceğiz ama ders seçimleri açıldığında derslerde herhangi bir değişiklik, ders seçimlerinde vesaire herhangi bir değişiklik yoksa şu ana kadar niye beklettiler? Bekletmemeleri gerekirdi. Normalde kayıtlar başladığında birkaç gün sonra ders seçimlerini de açıyorlardı ama bu kayıtlarda açmadılar. Muhtemelen diyoruz ki ders seçimlerinde veya derslerde bazı değişiklikler yapılacak veya bazı kararlar alınacak ki o yüzden açmıyorlar diye düşünüyoruz. Bakalım ders seçimleri açıldığında nasıl olacak? Herhangi bir değişiklik var mı yok mu göreceğiz. Resmi siteden ek sınavla ilgili duyuru gelmişti arkadaşlar. Ek sınava girecekler zaten kendilerini biliyordur. Muhtemelen e, ek sınava girecekler. Ek sınavın yapılacağından haberdar olmuşlardır. Kendilerini biliyorlardır. yedi Ekim'de ek sınavınız başlayacak. yedi Ekim hangi güne denk geliyor? Cumartesi gününe denk geliyor. Cumartesi, pazar, pazartesi günü üç gün sürecek. dokuz Ekim'e kadar sürecek. üç gün içerisinde ek sınava gireceksiniz. Online yapılacak. Daha önceki online sınavlarla aynı şekilde yapılacak. Önümüzdeki cumartesi günü sabahı saat dokuz otuzda sistem açılacak. Sınav için sistem açılacak. Ek sınava girme hakkı olanlar öğrenci sayfalarından sınava girebilecekler. dokuz Ekim'e kadar sınava girebileceksiniz. Dersleriniz vesaire zaten bakanlık tarafından seçildi.
Ek sınav için seçilmiş olan derslerden sınava gireceksiniz. Derslerinizi başarmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü üniversiteye kayıt yaptınız, üniversiteye yerleştiniz, kaydınızı yaptınız. Liseden mezun olun diye bu sınav yapıldı. Ek sınava girecek olan arkadaşlar için söylüyorum. Yerleştiğiniz üniversitelere kesin kaydınızı yaptırın diye bu ek sınav yapıldı. O yüzden bu ek sınavı iyi değerlendirin. Kaç tane dersiniz varsa onlara çalışın, hazırlıklarınızı yapın. Ek sınavda o dersleri başarmaya çalışın, mezun olmaya çalışın. Evet arkadaşlar, şu anki durum bu şekilde. Hala ders seçimleri açılmadı. Hepimiz ders seçimlerinin açılmasını bekliyoruz. Zaten çoğunluğunuz şu ana kadar kaydını yenilemiştir. Kaydını yenilemeyen varsa da on altı Ekim'e kadar kayıtlarınızı yenileyin arkadaşlar, geç kalmayın. Mesleki açık öğretim, açık öğretim İmam Hatip Lisesi okuyorsanız da altı Ekim'e kadar kayıtlarınızı yapmaya devam edebilirsiniz. altı Ekim'e kadar sizler için de süre uzatıldı. Ders seçimleri açıldığında da yine derslerinizi seçebileceksiniz. altı Ekim'e kadar ders seçimleri açılmazsa yine kayıtlar bitmiş olsa bile ders seçimi için size ek süre verilecektir. Sistem açıldığında derslerinizi yine seçebileceksiniz arkadaşlar. Meslek ve İmam Hatip okuyanlar da yine derslerini seçebilecektir. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Açık lisedeki güncel durum nedir? Bundan bahsettik. Kayıt yenileme, yeni kayıt, ders seçimi işlemlerinden bahsettik. Ek sınavdan bahsettik. Ders seçimi henüz açılmadı. Hesaplarımızı takip edin. YouTube kanalımızı, Instagram sayfamızı takip edin arkadaşlar. Gelişmeler oldukça yine sizlerle birlikte olacağız.